Merhaba arkadaşlar. Bugün Ateş ve Su.
Yeni bölümler.
Yeni bölümler açıldı. Hemen şimdi birlikte sizlerle birlikte geçeceğiz buraları. İlk önce bakalım.
Buzluyor açtık bugünler.
Evet. Bu çağına devam ediyoruz. Şu anda 10. bölümü açtım. Ve güzel bir yer benziyor.
Nereye?
Evet, ne oldu?
Hemen gidiyorum sen beni.
Abi bekle bekle bekle. Ya bir bekle. Ne oldu? Tamam.
Bekle.
Devam edelim.
O zaman ben gidiyorum, bay bay. Ay, evet, elmas çık.
Ben senden önce gideceğim.
Ben senden önce.
Hayır, alamadım ya. En baştan başlatalım, alamadım.
Hayır hayır ya.
Abi ne oluyor? Oyun bug'a giriyor. Ya oyun bug'a giriyor ya resmen.
Arkadaşlar siz bakmayın.
Evet, biz devam ediyoruz. Oyun az önce bug'a girdi, bir şeyler oldu, bilmiyorum ne olduğunu. Ben de o arada elmasımı alamamıştım. Burası bana tanıdık geliyor çünkü biz izlemiştik burayı.
Bizi bıraksana.
Biz burayı izlemiştik.
Ah.
Onun için biliyoruz bu bölümleri yine.
Sen geçebilirsin buradan.
Geçerim. Sen de geçersin.
Ya gidemiyorum ki bak. Bak atlayamıyorum.
Senden önce gideceğim.
Ya hayır götürse yapmıyor.
Tamam tamam.
Tamam bana ver.
Abi bu... Devam et. Ya yine.
Ay düştü. Yeniden başla.
Evet, tekrar başlayacağız. Kuzey Emre elmaslarını kaçırıyor.
Hayır ya, başka bir şey yapacağım. Başka bir olmaz.
Hayır, buraya geçeceğiz.
Buraya git.
Burası çok kolay.
Ama buraya geçemiyorum. Kapat.
Abi çok kolay
Eski telefonunuzu getirin.
Devam ediyoruz. Ama en baştan. Kuzey çünkü abi elmaslarını kaçırıyor. Çıkabilirsin ha gayret. Evet, Kuzey de geliyor. Abi yavaşça elmaslarımızı almamız lazım. Kaçıyor abi.
Abi gitsene abi.
Aldın mı? Tamam. Al onu da. Ben de şunu alayım. Burayı hızlı geçeriz. Ama Kuzey yüzünden elmaslarını kaçırıyor abi. Ben geçeyim. Abi bak.
Sen oradan git.
Abi abi.
Sen oradan git.
Ah. Tamam.
Sen git o. Sana hemen gel.
Tamam, Kuzey'e gidiyor. İkisi yerde ben oynayacağım mecbur. Tamam da videodan kaçılır mı kardeşim ya? Değil mi arkadaşlar? Aldım. Ama ben de geliyorum. İkisini sırayla oynuyorum şu anda. Çok garip bir şey oluyor. Kuzey'i bekleyeceğim. O arada da ben buraya geçebilirim belki. Kendimi gidiyorum. Hop. Hemen ben buradan jump. Jump. Gel.
Geldi.
Gel.
Bırak. Bırak bırak.
Ben geçeceğim.
Ben görmedim.
Ben senden önce geldim. Hadi inşallah kaçırmazsın ya. Evet. Zıplarsın. Hadi ben zıplarım. Çok kolay zıplarım. Ver. Ver. Kuzey bu tür yerleri, Kuzey buz yerlerini istemiyor.
Evet, sana bana verdin.
Gıcık oluyor
Ben bu yerlerini seviyorum.
Geçen sevmiyorum dedin. Evet, burayı 1 dakikada geçiyoruz. Aa, 4 dakika olmuş yani. Süre sıkıntısı var. Şu anda biz buraya geçmek istiyoruz. Burası ne acaba? Ne geliyor bilmiyorum.
Dur.
Aa, bu ne?
Aa git. Şimdi ona bas.
Ne? Nasıl yapacağım? Sen biliyor musun?
Ona bas. Ona bas. Ondan sonra koş. Oraya koş öyle.
Böyle mi?
Ondan sonra böyle gireceğim şimdi oraya.
Aa! <laughs> 3 tane öyle geçtim. Ama çıkamazsın. Yanlış yaptık. <laughs> Böyle birçok hırslandım.
Aa geçeceksin.
Ama geçemedin. Yani benim değil, senin gitmen lazım önce. İlk önce ben gidip orayı buz yapmam lazım sanırım.
Hayır,
Devam ediyoruz. Az önce bir yanlış yaptım. He, ilk önce sana açacağım orayı. Bekle. Sen burada bir düşünelim.
Hemen şunu alacağım.
Tamam, sen onu al.
Git.
Ben bunu açıyorum. Geliyorum ben. Ve sen git oraya şimdi.
Ay sana açayım.
Sen onu aç şimdi bana. Şimdi ben sana açacağım ben. Şunu alayım ilk önce. Tamam, biz çözdük bunu. Ben biraz bekleyeceğim. Sen git oradan.
Tamam şeyler.
Hop geldim. Burayı 36 saniyede geçtik.
Şeyler öğrendim ha.
Şimdi ne yapacağız?
Şuradaki elması alsam.
Aldım. Şimdi ne yapayım? Geleyim mi?
Yukarı çıkacağım.
Tamam. Ben de mi geleyim?
Aa, hayır sen gel buraya bak. Sen bunu çevireceksin, bunu yapacaksın.
Bak bak. Sen nereden biliyorsun bunları, izledin mi?
Evet.
Benden habersiz izlemiş YouTube'dan. Benim haberim yok daha. Öğrenmiş yani. Bir de aç diyor, buraları aç diyor. Bütün hepsini izlemiştir. Ben izlemedim.
Sen git oraya gideceksin o.
Şimdi ne yapacağım? Ben bunu çevireceğim.
Orayı, evet. Orayı çevir.
Ha.
Aa! Olmuyor.
Ne olmuyor?
Nasıl? Orası burada olacak, onu çevireceksin oraya. Oyun bozuldu değil mi?
Buz mu olacaktı oraya?
Evet. Çünkü orada benim kapım. Gidemem.
Tamam. Nasıl geçeceğiz? Yorumlara yazın burayı.
Hayır.
Tamam. Yorumlara yazın. Ben anlamadım ne yapacağımızı. Kuzey de anlamış değil daha. Sen git bakayım. Aç bana onu. Aç bana onu sen. Ha, burayı anladık. Şimdi oraya buz mu yapacağız?
Evet.
Ama niye?
Oraya buz yapacağım.
Ha, çevirdim ama olmadı. Çevirdim olmadı.
Evet ya, oluyor. Oyun bozuldu ya.
Oyunu bozdu Kuzey resmen.
Oo düştüm ya.
Ucundaydım.
Gel hadi gel gel. Neyse geçeyim.
Hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Açıl Teyzum, hayır ya, yapamazsın bunu bana.
Oo. Bu tam
Yetişemedim, yetişemedim. <laughs> Ucunda yetiştim. Müthiş.
Oradakini al sen. Sen oradakini al.
Tamam.
Sondakini al. Ben gideyim.
Şimdi orayı buz mu yapacağız? Ben tam anlamadım mevzuyu.
Evet. Ben senin yanında kalacağım.
Bekle bir. Şurada bir şey var mı? Ben hiç buraya bakmadım. Elmasımız varmış işte. Neyse hemen.
Hadi gel şimdi. Benim yanıma gel, şunu yapalım bence.
Tamam. Biz burayı da geçemezsek kısa bir ara yapacağım. Nasıl geçeceğimize bakacağım. Hemen. YouTube'dan.
Korkunç bir şey gelebilir orada.
Şimdi.
Öyle hayalet gelebilir.
Hayır ya, olmuyor. Allah Allah.
Bence oraya geçeceksin tam oraya. Bak şuraya kadar en uzağa.
Arkadaşlar bu oyunda bug mı var anlamadım. Kuzey böyle yapıyor ama öyle de olmayabilir, bilmiyorum yani. İnanıyorum ona da. Neyse. Mor bir şey var mı mor? Mor. Mor bir düğme var mı be? Mor. Mor mor mor, görüyor musun mor?
Sarı sanki görüyorum biraz daha.
Mor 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 mor. Aa işte buymuş. Bunu mu çevireceğiz şimdi?
Bence ona açık bırakacağım. Bence böyle kalacak bu, anladım.
Tamam deneyelim. Aşağıda bir şey gördüm, hemen kapatayım. Tamam. Şimdi deniyorum. Ben geleceğim oraya. Bence de böyle kalabilir. Aa şimdi deneyelim.
Hadi. Gel benim yanıma.
Hadi. Ben çözeceğim bugün. Bugün ben çözeceğim.
Oo, gideyim. Şimdi ben gideyim.
Bugün ben çözeceğim kardeşim.
Gideyim ben şimdi. Şimdi sen de oradan gir oradan.
İşte ben burayı tekrar su yapmak istiyorum.
Orada sen kal. Sen kapının orada.
Aa su yapılmıyor. Tamam hadi.
Yanma yoksa düşerim.
Bak işte oyunun bug'ını ben buldum bu sefer.
Korkunç şeyler çıkmasın, ben korkuyorum.
Kapatırım senin için. Senin için kapatırım. Tamam.
Ayaklarım karıştı.
Tamam, biz devam edelim. Evet. Bu sefer de Kuzey bunu istedi, tamam.
Ne yapıyorsun? Bakalım buna.
Neymiş? Ben de bilmiyorum.
Oo, çok zor bu.
Yok artık.
Hemen bu düğmeye bak.
Ben burada atlayacağım.
Şimdi benim buraya gitmem lazım. Şimdi oraya atmam lazım.
O ne? Sen neye bastın? Ona bastın.
Ayaz.
Hı?
Tam da ucuna değiyordu çocuk onun.
Tamam hadi sessiz ol. Şimdi hayır hayır, ilk önce onu aç. İlk önce onu aç.
Ne?
Abi ilk önce onu aç. Çünkü bak orada işte aç onu.
Seninki mi?
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Seninki nerede?
Hayır benim için değil. Şuraya açıyor onun için. İlk önce oraya aç.
Sen hayır, sen buraya gideceksin.
Tamam ben gideceğim de sen daha kapını açayım. Tamam. Sen kapını
Hayır, bir dur ya, almaya çalışayım.
alamazsın, alamazsın. Buz var, zıplamıyorsun buradan.
Şimdi ben aşağıya ineyim.
Abi hadi aşağı in ya. Ben sana diyorum işte.
Gitmiyor.
Gitmiyor mu? Bak bana yalan söyleme.
Evet. Burada kaldım.
Bana yalan söyleme. Aha çıktı valla. Bug'ını buldum, cagını buldum.
Çık.
Zıpla.
Çıksana. Çıkmasın değil mi?
Çıkar ya. Ne şimdi ne yapacağız be?
Bak oradan aldım, ondan sonra oradan aldım, sonra oradan sonra ondan sonra sen de oraya atladın.
Abi nasıl yapıyor? Ben oynuyorum. Ben Kuzey'den ben oynuyorum şu anda. Hop.
Çünkü boş yap.
Hop. Hayır hayır hayır. Hop hop.
Aa, çocuğun gibi oldu.
Ya kim o çocuk? Ses ol. Sen izlediğin çocuk mu? İzlediğin çocuk mu? He.
Sen de deneyeceksin.
Ya ben bir kere izlemiştim, hatırlamıyorum. Ya ben atlayamadım bir kere.
Evet, 3 kere.
Ya. Burası çok iyi. Tekrar deneyeceğim. Hadi sen geçiyor. Ben atlayabilsem çok kötü. Hop. Hop. Red Ball'u çekeceğiz.
Yok.
Red Ball'u çekeceğiz. Ama 2 hafta sonra. Daha meşgulüz.
Bir de benim silahlı oyunum var.
Silahını çekmeyeceğiz. Sus.
Çekeceğim, çekeceğim. Kendim çekeceğim.
Tamam.
Sen uyarken çekeceğim o yüzden. Sen aşağı in, orada oradaki düğmeye bas. Aşağı in.
Sen hızlıca gidemiyor musun? Bekle.
Hayır hayır. Hayır, oraya kapanıyor.
Hayır.
Hayır, aşağıya git.
Süreli süreli bak, süresi var bunun bak.
Ya biliyorum. Hayır, o kapanıyor oradaki.
Çok hızlıydı. Aldım işte, ne haber?
Hayır, şimdi buraya bunu yapman lazım çünkü ben oraya gideceğim.
Nasıl yapacağız?
Yine öyle yapacağız aynısını. Arkaya git, arkaya.
Onun için tamam. Aslında öyle mantıklı Olur ama yani. Yanlış yapmadık da. Hop bitti yani şimdi değil mi burada? Burada işimiz bitti.
Bitmedi, bitmedi.
Hop.
Çünkü daha çok var. Ben biliyorum.
Ne var ne?
Çok var ya.
Peki orada mavi bir şey gördüm. Yine gideceğiz ya. Son saat
Hocam, hocam ya.
yine gideyim ben.
Oo, ya nasıl?
Ah yapamam. Tamam ben yaparım.
Ay sen hastane geçme ya.
Ama aşağı ineyim ilk önce, tamam doğru söylüyorsun. Sen git açabilecek misin? Bir saniye.
Bir saniye çalışıyorum.
Ya ne yaptın işte? Tamam devam et. Allah Allah. Az önce sorun çıkarttı. Ne? Bir saattir onunla uğraşıyoruz. Bir saat oldu. Tam bir saat oldu.
Hayda.
Ay ay ay. Neden olmadı? Bir saniye. Geçelim. Aa! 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 Oy. Ne yaptık?
Başlattın mı?
Benim gitmem lazım.
Başlattın mı?
Başlattım. Evet arkadaşlar. <laughs> Yine bir saattir uğraşıyoruz. Mecbur ben gideceğim. Ölmeyeyim ama. Hop.
Sen kopman görmüyor orada.
Tamam gelirim o zaman. Senin kafan mı geliyor?
Işınlansana.
Işınlanma. Işınlanma videosu gelecek. Lan yapma. Abi yapma, ben oynayamıyorum.
Önce benim
Hadi. Hop.
Hayır bence senin oraya gitmen lazım.
Ya hayır, şunu açacağım işte ya. Lan. Sen çek. Ne oldu yani? Uğraşıyoruz 6 dakikadır. Bu bölümü 6 dakikadır uğraşıyoruz. Bir saattir Kuzey'in şeyiyle uğraştık. Süre durmuş. Durdurmuş. Akıllı işte. Happy Glass, Happy Glass gelecek mi? Happy Glass gelecek mi Kuzey? Söyle. Gelsin mi Happy Glass? Aa şunu açınca bitiyor işte. Koş koş koş. Tamam.
Ha, Happy Glass gelmesin.
Ha?
Happy Glass isteyenler yorumlara yazsın.
Ama.
Ama tamam da nasıl? Happy Glass isteyenler yoruma yazsın. Brawl Stars Red Ball 6. Ha, ben de giriyorum, tamam. Ben de gireyim. Az önce su yapmayı suydu, Kuzey bilmeden atladı. Onun için düzeltmek için bir saattir uğraşıyoruz yine. Toplam 2 saat oldu. Tamam. Bugün yeter. 19 dakika olmuş. Bir sonraki bölümde buraya geçeceğiz.